Evet, merhaba arkadaşlar. Bakın bu videomda da size tek değişkenli fonksiyonlarda e, zincir kuralını anlatacağım arkadaşlar. Calculus birdeyiz. Elimizde y eşittir fx gibi bir fonksiyon vardı ve biz bunun türevi ile alakalı bir sürü şey öğrendik arkadaşlar. Ama şimdi e, şöyle bir kural öğreteceğim size. İsteyeceğim ki, isteyeceğim ki mesela y'nin t'ye göre türevi dedim. Şimdi mesela bu soruda desem ki y'nin t'ye göre türevi desem, eğer x'in içinde t yoksa o zaman bu sabittir. O zaman t'ye göre türev öyle değil mi? Mesela y eşittir x kare şeklinde bir fonksiyon tanımlıyorum. Sonra da diyorum ki arkadaşım bana t'ye göre türev al. T değişkenine göre. Yok ki t değişkeni. O zaman x burada ne anlama geliyor arkadaşlar? Sabit olduğu anlamına geliyor. Ve bunun türevinin ne olduğunu bileceğim ben. Sıfır olduğunu biliyorum. Zincir kuralında ise bakın artık şöyle bir mantığa geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten x'e bağlı x'e bağlı bir t değeri şey y, y'nin içinde x gibi bir fonksiyon olacak. X'in içinde t gibi bir değişken olacak. Dolayısıyla bir zincir oluşturacağız. Şimdi böyle bir durumda şöyle izah edeyim. Y eşittir y x gibi olsun arkadaşlar. X'e bağlı genel bir fonksiyon. X de t'ye bağlı genel bir fonksiyon olsun. Artık bu durumda dy bölü dt dediğim zaman ben böyle söylüyorum. Bakın bu türev anlamlı. Neden? Çünkü y'nin içinde en nihayetinde t var mı? Var. O zaman nasıl ulaşacağım buna? Birinci yol, gidersiniz burada x'li ifadeyi yerine koyarsınız arkadaşlar bu fonksiyonda. Ama biz yapmayacağız. Çünkü zincir kuralını çalıştırmak istiyorum. Zincir kuralı da şu anlama geliyor. Y'nin içinde hangi fonksiyon var? X. Önce oraya gidiyorum x'e. Sonra da x'ten nereye gidiyorum arkadaşlar? T'ye gidiyorum. İşte zincir dediğimiz yapı budur arkadaşlar. Özel olarak t'nin içinde de s varsa y'den x'e gidiyorum. Yani şuraya bir modelleyeyim size. Y'nin içinde x varmış. X'in içinde t varmış. T'nin içinde de şöyle göstereyim. T'nin içinde de s varmış. O zaman y'den x'e, x'ten t'ye, t'den s'e diye zincir kuralını oluşturuyoruz. Bu kadar basit. Birkaç örnek çözeceğim birazdan. Bakın bir de bileşke fonksiyonun türetilmesi olayı var ki bu da zincir kuralına dayanır. Bunu çok kullanırız arkadaşlar otomatik olarak. Bunu iyi bilelim. Eğer g, bakın bu bir teoremle veriliyor. X değişkenine göre x'e göre türevlenebilir diyecek. X'e göre g, x'e göre türevlenebiliyormuş. Ve f de, bakın f ne olacak? İçinde gx barındıracak. E, u eşittir gx değişkenine göre türevlenebilir iki tane fonksiyonsa arkadaşlar. O zaman f bileşke g e, bileşke fonksiyonu x değişkenine göre türevlenebilirdir ve türevi bu şekildedir diyoruz. Yani şunu ezbere isteyeceğim artık. F bileşke g'nin türevi dediğim zaman hemen şunu yapacaksınız. Bu ne demek? F gx demek. Bileşkenin özelliğinden dolayı fonksiyonlardan biliyoruz. Bunun türeviymiş. Türevini şöyle kodluyoruz. İçinin türevi, lütfen iyi izleyin. İçinin türevi çarpı fonksiyonun kendisinin türevi.
Tekrar söylüyorum. İçinin türevi g'nin türevi x çarpı fonksiyonun kendisinin türevi şeklinde kodlayacağım arkadaşlar. Ve hocam zaten bunu otomatik olarak ben size, hocam zaten bunu yapmadık mı önceki örneklerde? Yaptık. Bakın otomatik olarak liseden de bildiğiniz için arkadaşlar biraz otomatik yaptım. Sinüs kare x diyorum mesela. Hatta sinüs kare x kare diyorum. Bakın gerçekten de aslında nasıl bir fonksiyonmuş arkadaşlar bu. Hatta sinüs x kare diyeyim. Daha net anlatmış olayım. Sinüs x kareyi şöyle düşünemez miyiz arkadaşlar? Sinüs x bileşke x kare şeklinde. Yani bunu fx bileşke g şeklinde. Yani ne anlama geliyor arkadaşlar? Sinüste şu fonksiyonda x gördüğün yere x kare koy. Sinüs x kare şeklinde oluşacak. Dolayısıyla bunun türevi nedir? Önce içinin türevi. Bak g'nin türevi dedi o. İçinin türevi. Bunun türevini alıyorum. İçinin türevi iki x çarpı, lütfen dikkat, fonksiyonun kendisinin türevi. Sinüs, sinüs fonksiyonu. Bunun türevi neydi? Kosinüs neydi? Neyse o. Gx dediği de x kare. Yani biz otomatik bunları zaten yapıyorduk. Demek ki zincir kuralını bu şekilde bileşke fonksiyonunda zaten e, uygulamayı öğrenmişiz bunun öncesinde. Çok daha e, karışık sorular falan yaptım. Ama bakın bu videomda daha çok odaklanmak istediğim kısım e, şu zincir kuralına odaklanma. Yani e, çok böyle soruları sevmem şundan dolayı. Tek değişkenli fonksiyonlarda, yani herkes matematik bir alanlar matematik ikiyi de alacaklardır. O zaman o videolarıma bakın. Oralarda iş biraz daha güzel. Neden? Artık elindeki fonksiyon tek değişkenli değil, zinciri uygulatmak daha orijinal. Bakın lütfen ikinci dönem gelince beni ya hatırlarsanız ya da videolarımda görürsünüz zaten. Ee, çok değişkenli fonksiyonları çekmiştim. Ee, orada göreceksiniz. Sorular daha orijinal bir şekilde verilir ve sınavda da gelme ihtimali yüksektir. Sana buna benzer bir ifade verir. Der ki zincir kuralından çözeceksin. Ama matematik ikide. Matematik birde iş çok basit bir şekilde döndüğü için çok da orijinalliği yok arkadaşlar. Ama biz alışalım. Ben şöyle modellemenizi istiyorum. Y şöyle vermiş, X'i de böyle vermiş. Bilerek bakın yine türev şöyle uğraşalım diye böyle bir fonksiyon seçtim. Anlıyorum ki Y neye bağlıymış? Şu modellemeyi yapın. X'e bağlıymış. E, X neye bağlıymış? Hemen bakıyorum. Bakın Y yazmamın nedeni şu. Burada özelleştirmiş ama ben modelliyorum. Genel bir fonksiyon gibi düşünüyorum. F de diyebilirsin, G de. Y, Y, Y X diyorum. X de neye bağlıymış? İçinde T var, T'ye bağlıymış. Dolayısıyla Y'nin T'ye göre türevi dediği zaman, Y'nin T'ye göre türevi, lütfen şuraya bir odaklanın. E gidip arkadaşlar biriniz şunu yapabilir değil mi? X gördüğün yere bunu yazar.
O zaman y'nin içinde zaten t'li bir ifade olur böyle upuzun. Güzel. E bunun t'ye göre türevi de anlamlı olur. Ama zincir kuralını oluşturmadan yapmış olursun bunu. Yani nereden? Bileşke fonksiyondan görmüş olursun. Doğru mu arkadaşlar? O da bir zincir kuralıdır. Ama sana özellikle zinciri uygula diyorsa burada şunu kastediyor. Yani arkadaşım şunu yaz diyor. Y'nin içinde x varmış. Önce o, sonra da x'ten t'ye. Anlaşıldı mı? İstediği olay bu. Peki, peki şöyle yapalım. Ee, y'nin x'e göre türevi nedir o zaman? Hemen ona bakalım. Şurada bulalım mı onu? Y'nin x'e göre türevi. Ne olacak arkadaşlar? Y'nin x'e göre türevi. Ha, ln sinüs x'in türevi. Ln sinüs x'in türevi. O zaman şöyle yapalım. Ln u'nun türevi hatırlayalım. Neydi? U'nun türevi bölü u'ydu arkadaşlar. O zaman içinde bunun u dediğim sinüs x. Sinüs x'in türevi kosinüs x bölü ne olacak arkadaşlar? Kendisi sinüs x olacak. Bakın bu olacak. O zaman şöyle yazalım. Eşittir kosinüs x bölü sinüs x çarpı x'in t'ye göre türevi. Ha. X'in t'ye göre türevinde anlıyorum ki karekök içinde şuraya u diyelim. U gibi bir yapı var. Neydi bunun türevi? Ergün Hoca'nın mantığıyla içinin türevi u'nun türevi bölü iki tane karekök u kendisiydi. Ergün Hoca hızlı yaptırıyordu burayı. E tamam, buna da hay hay. O zaman ne olacak? U'nun türevi diyeceğim. Ama u'nun türevi şu bir kalsın. Bölü iki tane kendisi diyeceğim. Ark kosinüs iki üzeri eksi üç t. Tamam, hoş. Böyle kalsın. Sonrasında u'nun türevi dediğim yapı. U'yu bir daha yazalım şöyle. U'yu bir daha yazalım. Ark kosinüs iki üzeri eksi üç t diyor. Bunun türevi diyor. Peki ark kosinüs u'nun ark kosinüs u'nun türevi neydi? Eksi u'nun türevi bölü bir eksi u kare ama karekök içinde. Dolayısıyla türevden gelen bir eksi var. Doğru mu arkadaşlar? U'nun türevi diyor. U'nun türevine iki üzeri eksi üç t. Bunun türevi nasıl bulunuyordu? Üstel ifadenin türevi. Önce üstün türevi eksi üç çarpı kendisi çarpı ln iki. Umarım oldu. O zaman u'nun türevi dediğimiz yapı aynen yazacağım. Eksi üç defa iki üzeri eksi üç t çarpı ln iki bölü bölü ne olacak arkadaşlar? Karekök içinde bir eksi u kare. U dediğimiz neydi? Şuydu. iki üzeri eksi üç t'nin karesi. Yani o da ne olacak? iki üzeri eksi altı t olacak. Hiç düzenlemiyoruz arkadaşlar. Sadece şunu söylüyorum. Artık ifade t'ye bağlı çıkacağından dolayı şu kosinüs x bölü sinüs x neydi? Kotanjant x zaten. Şurada kotanjant mesela x gördüğün yere yerine koy arkadaşlar. Yani burası kotanjant X'ti. X dediğim ifade de şuymuş. Arc kosinüs iki üzeri eksi üç t'ymiş. Çarpı bakın şuradaki yapı. Neden? Çünkü t'li çıkacak. X'i görmek istemiyorum. X'i yerine koyduğum anda anlıyorum ki gerçekten de zincir kuralından bu soruyu çözebiliyorum diyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır burası da. Umarım anlaşılmıştır. Zincir demek ki ola ki çıkarsa bu şekilde biraz daha böyle karışık fonksiyonlarla e, bu, e, karşıma bu şekilde çıkabiliyormuş. E, hemen bir video daha çekmek istiyorum bununla alakalı. Hem yine bununla alakalı bir zincir kuralı göstereceğim. Yine fonksiyonlar böyle orijinal olacak. Bir de parametrik fonksiyonların türetilmesini göstereceğim arkadaşlar bir örnekle. E, o zaman o videomda buluşalım. Görüşmek üzere.